Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizinle Türkiyemiz şiiri okuyacağız. Okumadan önce like atmanız, abone olmanız unutmayınız lütfen. Başlayalım. Kokar burcu burcu güller, öter dallarda bülbüller, açar menekşe sümbüller, ne güzeldir Türkiyemiz. Sürüler yayılır kıra, dağlar uzar sıra sıra, sular can verir çayıra, ne güzeldir Türkiyemiz. Köyü kenti çiçeklidir, birbirine eklidir, çelik erlerle beklidir, ne güzeldir Türkiyemiz. Kucağında yoktur açlar, yeşil boz sarı yamaçlar, meyve yüklüdür ağaçlar, ne güzeldir Türkiyemiz. Kekik yavşan kokar dağda, kayısı elma üzüm da bağda. Hele bugün yeni çağda ne güzeldir Türkiyemiz.